Benzin ya, son benzin. <laughs> Sinirim.
Şimdi dur da yeni başıma aldı bir abla.
Sinirim bozuldu anne ya. Son benzin nerede? Buraya baktık. Bakmadığımız yer mi kaldı Allah aşkına ya? Sinirim bozuldu. Bu arabanın içinde mi? Benzin nerede? Oğlum bak, insanca konuşuyorum. Benzin nerede? Bugünün sorusu. Benzin nerede? Benzin nerede amma ya? Sabır. Sabır ver Allah'ım bana. Aha. Ah be, sonunda be. Sonunda Allah'ım ya. Ananı ya. Ben harbiden dünyanın en mal insanının ikincisiyim. Hadi güle güle. Canım, gülümsesene. Seni çok seviyorum. Seninle çok iyi vakit geçirdik. Seni öpüyorum ve yoluma çıkıyorum. Bu oyunun da sonuna geldik ve çok iyi kazandık. Kazandık değil mi? Heh. Ne? Kazanmadık mı? Kazandık mı? Kazandık mı? Oyunun yapımcısı. Aa! Berkay. The End. Kazandık, kazandık. Oh be. Çok zor bir oyundu. Ve kazandık. O son benzini bulana kadar canım canımdan can gitti. Dolapta çıktı. Çok güzeldi.